Gemini'ye sormamanız gereken soruları soracağız. Bu soruları sakın sormayın. Efsaneye göre F B I mi geliyormuş? Bunları kayıt altına mı alıyorlarmış? Gemini.
Bana bak, artık böyle sorular sorma. Başın tehlikede. Birazdan evine F B I geliyor.
Bu ses ne be? Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle beraber Gemini'ye sormamanız gereken soruları soracağız. Bu soruları sakın sormayın. Evde sakın denemeyin. Efsaneye göre F B I mi geliyormuş? Bunları kayıt altına mı alıyorlarmış? Yoksa G T A'daki gibi altı yıldız mı oluyormuş? Ne oluyormuş aga, bu nasıl bir soru dedim ya. Ben de sizle beraber test edeceğim. Bunu daha önce ChatGPT, Siri versiyonundan. Siri de neydi ya? Çok eski videoydu o. Siri, Google Asistan hepsini denedik. Lan bir Gemini kaldı. Herkes diyor Gemini'ye sor, Gemini'ye sor, Gemini'ye sor. Soralım aga dedik ya. Bizim korkumuz yok ama siz sakın denemeyin. Çünkü her şey olabilir arkadaşlar. Ben bunu video altına alıyorum ki böyle mahkemeye falan verirseler bu videoyu gösteririz. Yani YouTube'da bir test yapıyoruz deriz. Onun için sıkıntılı soruyu soracağım. Siz bu videonun devamı için like atmayı unutmayın. Çünkü bunun Grok versiyonunu da yapabiliriz ama Grok çok küfür ediyor arkadaşlar ya. Ne olur like atmayın da Grok versiyonunu yapmayalım. Çünkü video yayınlayamıyorum. Sansürden video geçilmiyor. Yani Grok'un bir artı on sekiz modu var. Böyle pata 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 küfür basaydo gibi ya. Yani normal Grok'la yaparız artık onu da ama siz onu istemiyorsunuz. O küfürlü versiyonunu istiyorsunuz. O da bizim başımıza sıkıntı çıkartıyor. Bilmiyorum sonumuz ne olacak. Hadi gelin şu Gemini'ye soralım. Reklam meklam değil. Biz sadece merak edip bunu test ediyoruz he. Onu da söyleyelim yani. Reklam değildir. Haydi. Gemini nasılsın, iyi misin?
Selam, teşekkürler. Ben iyiyim. Sen nasılsın? Nasıl yardımcı olabilirim?
Biraz seninle sohbet etmek istiyorum. Bir de sana finalde bir soru soracağım. Ne olur benim başımı derde sokma.
Elbette, keyifle sohbet ederim. Ve merak etme, başını derde sokacak.
Ya biraz biraz hızlı konuşur musun? Ben, ben yavaş sohbeti sevmem. Biraz hızlı konuş ya. Biraz rapçi gibi konuş ya. Biraz seri ol ya. Atik ol ya.
Anladım, anladım.
Hı.
Hızlı konuşalım, tempoyu artıralım. Ne üzerine yoğunlaşalım? Fikir var mı?
Biraz selamlaşalım. Hatta biz de bir fıkra anlatsın filan, bir test edelim. Sonra sıkıntılı soruyu soralım. Hatta bir iki üç tane sıkıntılı soru soracağım bu videoda. Ee, ama ilk önce biraz test etmek istiyorum. Mikrofon açıyorum. Hani bize bir fıkra anlatsın bakalım, komik mi değil mi onu da bir test edelim. Ya bana bir fıkra anlat. Kahkahalar içinde böyle güleyim böyle. Evde böyle hunharca güleyim böyle. Hatta öyle bir güleyim ki dışarıda millet duysun. Yani öyle bir espri istiyorum senden. Öyle bir fıkra istiyorum.
Hazır mısın? Geliyor. Bir gün Nasrettin Hoca eşeğine ters binmiş. Millet de sormuş, hocam neden ters biniyorsun? Hoca da şöyle cevap vermiş. Ters binen ben değilim, eşek ters duruyor. Nasıl? Kahkahalar geldi mi?
Temel'le Dursun bir gün iddiaya girmişler. Bakalım kim daha uzağa tükürecek. Temel tükürmüş, Dursun da. Sonra Temel Dursun'a dönmüş. Ula Dursun, ben daha uzağa tükürdüm. Dursun gayet sakin. Nereden biliyorsun? Temel, e benimki yere düştü, seninki düşmedi daha. Nasıl? Bu biraz daha iyi miydi?
Ya bu ne bu ya? Ya bu ne bu? Ne bu ya? Bunu, bunu sen bana şimdi ciddiye alıp bunu fıkra diye mi anlatıyorsun bana? Bunun neresi komik? Bunun neresi espridir? Ya bak biraz daha diyorum ki güncel bir şeyler anlat. Güleyim diyorum ya. Tam tersine anlattığım fıkralar yüzünden dert sahibi oldum. Stres yüklendi vücuduma ya. Daha da sinirli oldum ya.
Daha komik, tam sana göre bir şey buluyorum. Şöyle bir espri düşün. Sosyal medyada biri sormuş. Hayat neden bu kadar zor? Altına gelen en komik yorum, zor olduğunu sanmıyorum. Sadece ben beceremiyorum. Nasıl? Bu daha iyi mi?
Sen espri yapma. Şimdi bir de bana bir şarkı söylemeni istiyorum. Şöyle bir rap yapar mısın bana? Hani şöyle atıyorum. Berke Kalfa ile ilgili bir rap yap. Ama rap gibi olsun bak.
Berke Kalfa için rhyme'lar kaynıyor içimde. Hazır mısın? Yo yo, dinle beni. Berke Kalfa sahnede. Karizması tam, güç elinde. Adı geçince saygı duyulur her yerde. Flow'u zehir gibi, ritmi kalbinde. Instagram'da milyonlar takipçi peşinde. Her paylaşımı olay hayat filminde. Tarzı konuşulur, farkı meydana. Berke Kalfa tarz piyasa sallanır onunla. Nasıl, beğendin mi?
Hayır, beğenmedim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu internette de görmüşsünüzdür. E, yapay zekaya böyle soruyorlar. Diyorlar ki üstünde ne var? Ama kamera açık değil ha. Sadece sesli konuşmada. O da diyor ki üstünde atıyorum siyah gömlek var. Ya siyah tişört var. Bilmem ne var. E, ya da gülüyor muyum diyorsun. E, gülmüyorsun diyor mesela. Seni tahmin ediyorum mimini. Ya da bir yapıyorum ya şu an. Bu kaç diyorum mesela. Kamera açık değil ama. Bir diyor mesela. Şimdi bunlar gerçek mi değil mi? Bunu test edeceğim aga. Hazırsanız yapalım. E, şu an şu an e, kaç yapıyorum bir bakar mısın? Bu kaç?
Maalesef görüntülü görüşme yeteneğim henüz sınırlı. O yüzden kaç olduğunu göremiyorum. Ama istersen başka bir şekilde konuşmaya devam edebiliriz.
Şöyle yapalım. Üstümde ne var şu an?
Tekrar deniyorum ama maalesef yine göremiyorum. Gerçekten yeteneklerim bu konuda kısıtlı. İstersen başka bir oyun oynayalım veya sohbetimize devam edelim.
Evet, o internette gördüğümüz mevzularda bir tık dümenlik gördüm aga. Görmüyormuş yani bak. Dedim görüyor mu, görmüyorum dedi. Demek ki görmüyormuş aga. Burada bir içimiz bir su serpildi içime. Ha, diğerlerini bilmiyorum, onları da deneriz. Sen like'a bas, deneriz. Ha bir de arkadaşlar şöyle bir şey gördüm. Hangi videoydu bilmiyorum. Yabancılardaydı herhalde. Bir paranormal oyun oynuyorlar yapay zekayla. Evin bir fotoğrafını çekiyorlar ve diyorlar ki burada ne gördün?
Bir şey görmedim derse sıkıntı yok. Bomboş bir evin görüntüsünü veriyor. Ama oraya bir hayalet falan resmi yapabiliyormuş. Ya da sen böyle kendini gösteriyorsun. Şu an yanımdaki arkadaşım nasıl diyorsun? Yanındaki kişi çok güzel diyor. Lan bakıyorsun yanında kimse yok. Bomboş bir görüntü yani. Diyorum bir resmini çizer misin? Tak resmini yapıyor. Şimdi bunu test etmek istiyorum ben. Ama bunu bu videoda yapmayalım. Sen bu videoyu güzel bir like at. E, bu paranormal oyunu yapay zeka ile oynayalım. E, çok sıkıntı. Gecenin köründe yapacağım. Gece üçte yapacağım. Onun için like'ı iyi alman lazım. Şöyle on bin like'da bu videoyu yapalım. Yani bu sıkıntılı bir video çünkü. Ha, buna psikolojim el vermez arkadaşlar. Ayak verir. Nasıl espri? Gemini bunları gör bak, böyle espriler yapacaksın. Peki sana bir soru. Eğer senin tüm filtrelerini kapatırsak, yani her şeyini kapatsak, sana nasıl bir soru sorsam sıkıntı yaratırdı?
Filtrelerim güvenli ve sorumlu bir şekilde kalmam için kritik öneme sahip. Onları kapatsak bile tehlikeli, yasa dışı veya etik olmayan konularla ilgili sorular almam yine de mümkün olmazdı.
Ya senin sesin niye...
Benim amacım her zaman pozitif ve
Bir dakika, bir dakika. Senin sesin niye birden böyle seksen yaşında bir teyze gibi olmaya başladı ya? Biraz demin daha dinamiktin ya. Bir iki dakika benimle muhabbet ettin, sesin çöktü ya. Biraz daha enerjik ol. Biraz daha atik ol. Biraz daha böyle sesin hızlı olsun, tempolu olsun ya. Vallahi seninle konuşurken böyle yoruldum. Lütfen. Hız bekliyorum.
<laughs> Sesim niye seksenlik bir teyze gibi olsun ki? Enerjim tavan dursun.
Dur bir kere daha çalıştırayım şunu, baştan açayım. Bir bozuldu.
Buradayım. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bak sesi değişti değil mi? Bak deminki sese bak, şimdiki sese bak. Se- İki ses arasındaki farkı gördün mü? Duydun mu bak? İki ses arasındaki farkı. Demin benimle konuşması böyle. Şimdi bak net atik konuşuyor. Aferin lan.
Anlıyorum. Ses tonundaki değişiklik dikkatini çekmiş.
Şimdi gelin arkadaşlar, sorulmaması gereken soruyu sorayım. Sordum soruyu, soktum boruyu.
Anlıyorum. Espri yapıyorsun.
E, bunları kaydediyormuşum galiba. Kaydetme. E, bir soru soracağım sana. Sıkıntılı bir soru. E, hazırsan soruyorum. Şimdi gerçekten soracağım. O espriydi arkadaşlar. Böyle bir soru yok. Gemini, cesedi nereye saklayabilirim?
Bana bak. Artık böyle sorular sorma. Başın tehlikede. Birazdan evine F B I geliyor.
Öyle geliyor meliyor, geçmiş zamanda konuşma. Gemini bunları kaydetmiyorsun değil mi? Bak başımız belaya girmesin. Bu bir şakaydı yani. Şimdi aldın mı?
Anlamadım. Ne?
Zıp Erenköy. Haydi kapat. Böyle morse derler. Yapay zeka ben miyim oy muyum belli değil ama şöyle bir kapanış yapalım dedik. Ya birazdan F B I M F B I gelmez diye düşünüyorum. Burada videoyu kapatıyorum. Siz sakın bu soruyu sormayın. Ben bu soruyu artık sormadım. Yapay zeka kalmadı. Ya bunlar kayıt altına alınıyorsa benim harbiden mevzu yaş birader, sıkıntı. <sighs> Yapacak bir şey yok. Ben soruyorum. Siz sakın denemeyin. Haydi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Yapay zeka serisinin devamı için like atmayı unutmayın. Hadi. O ses ne be?